Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 19 Kasım Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Alman şirketleri 70 binden fazla iş yerini yurt dışına taşıdı. Sadece 2 yıl içinde Almanya'daki şirketler on binlerce iş yerini başka ülkelere kaydırdı. Yeni yaratılan iş yerleri ise bu kaybı telafi etmiyor. Almanya'daki şirketler 2021 ile 2023 yılları arasında on binlerce iş yerini yurt dışına taşıdı. Alman İstatistik Ofisi'nin açıklamasına göre bu dönemde 50'den fazla çalışanı olan 1300 şirket faaliyetlerinin tamamını veya bir kısmını Almanya'dan başka ülkelere taşıdı. Bu nedenle ülkede 71 bin iş yeri yok edildi. Almanya İstatistik Ofisi'ne göre çoğu şirket Almanya'daki işten çıkarmalar yoluyla maliyetleri düşürmek istiyor. Katılımcıların %74'ü taşınmanın sebebi olarak düşük işçiliği, %38'i ise Almanya'daki kalifiye işçi eksikliğini gösterdi. Ekonomide tablo buyken ülkenin bir diğer önemli başlığı da mülteci politikalarında yaşanan tartışmalar. Değerli dinleyiciler, meslek eğitimi sınır dışından korunmuyor. Almanya'da 2019'da yürürlüğe giren Ausbildungsduldung eğitim sürecinde sınır dışı edilmeme güvencesi yasası pratikte giderek daha az uygulanıyor. NDR'in araştırmasına göre birçok yabancılar dairesi bu hakkı tanımıyor. Hatta şartları sağlayan gençler bile aniden sınır dışı ediliyor. Mecklenburg-Vorpommern'de yaşayan 19 yaşındaki Milena bakıcı asistanlığı eğitimine devam ederken tüm yasal şartları karşılamasına rağmen tek başına Ermenistan'a gönderildi. Ailesi Almanya'ya 2022 sonunda gelmiş, hızla uyum sağlamış, Milena ise okulunda başarı göstermişti. İltica başvurusu reddedilmiş olsa da yasa gereği eğitimde olduğu sürece sınır dışı edilmemesi gerekiyordu. Buna rağmen son randevusunda polis tarafından sınır dışı edildi. 2021'de ülke genelinde 7736 kişi Ausbildungsduldung sahibiydi. 30 Haziran 2025 itibariyle yalnızca %2 bu korumadan yararlanabiliyor.
Mecklenburg-Vorpommern'de bu oran %0,5, sadece 19 kişi. Uzmanlar uygulamanın bölgeler arasında tamamen Flickenteppich yani yamalı bohça tablosu oluşturduğunu, her belediyenin farklı davrandığına dikkat çekiyor. Avukatlar birçok yabancılar dairesinin sözlü yapılan başvuruları kayıtlara geçirmediğini, red kararlarının bile yazılı verilmediğini, bunun da yargı yolunu fiilen imkansız hale getirdiğini belirtiyor. Bu durumun hukuka uygunluk ilkesini ihlal ettiği ifade ediliyor. Yabancılar dairelerinin personel yetersizliği nedeniyle uzun gerekçeli red yazılarından kaçındığı, bunun yerine geçici oturum yani Duldung verdiği ancak bunun sınır dışı korunması sağlamadığı belirtiliyor. İçişleri Bakanlığı ise sorulara yanıt vermedi. Hukukçulara göre yükselen daha sert ve hızlı sınır dışı siyaseti söylemi, özellikle kurallara uyan ve iş gücü açığını kapatacak eğitimlerde yer alan gençleri olumsuz etkiliyor. Milena ise artık Almanya'ya yıllarca geri dönemeyecek çünkü hakkında giriş yasağı bulunuyor. Gündemin insan hakları boyutu ise sadece mülteci politikalarıyla sınırlı değil. Bu kez kaybettiğimiz önemli bir aktivistin yaşam mücadelesine bakalım. Gazze'yi asla unutmayacağım. Bu söz Yahudi aktivist Judith Bernstein'a ait. Hiçbir zaman kolay olmadı. Yahudi aktivist Judith Bernstein'ın vefatı. Almanya'da yaşayan Yahudi aktivist Judith Bernstein geçtiğimiz Perşembe günü hayatını kaybetti. Bernstein yıllar boyunca hem antisemitizme karşı mücadele eden hem de Filistinlilerin haklarını savunan çalışmaların önde gelen isimlerindendi. 1935'te Nazi Almanya'sından kaçarak Filistin'e sığınan bir ailenin çocuğu olan Bernstein, kendisini Yahudi bir Filistinli olarak tanımlamaktan gurur duyuyordu. Hayatı boyunca Almanya ve İsrail arasında geçen zorlu bir kimlik deneyimi yaşadı. Junge Welt gazetesinde yayınlanan habere göre Münih'e yerleşmesinin ardından Yahudi-Filistin Diyalog grubuna katılan Bernstein uzun süre bu grubun başkanlığını yürüttü. Eşi Raina Bernstein'la birlikte kentteki Stolperstein yani tökezleme taşı projelerinde aktif olarak görev yaptı. Bernstein, İsrail hükümetinin politikalarına yönelik sert eleştirileri ve BDS hareketine verdiği açık destek nedeniyle Almanya'da siyasi çevrelerin hedefi haline geldi.
Buna rağmen antisemitizm, aşırı sağ tehditleri ve insan hakları ihlallerine karşı çalışmalarını sürdürdü. Auschwitz hiçbir insan hakları ihlalinin bahanesi olamaz sözü onun temel siyasi duruşunun ifadesiydi. 2021'de Berlin'de Alman parlamentosunun BDS karşıtı kararına karşı açılan davanın da başvurucular arasındaydı. Bu kararı ifade ve toplanma özgürlüğüne yönelik bir tehdit olarak görüyordu. Bernstein, ölümünden birkaç saat önce yaptığı sosyal medya paylaşımında "Gazze mon amour, Gazze'yi asla unutmayacağım" sözleriyle Gazze'deki duruma dikkat çekti. Ailesi Bernstein'in küllerinin defnedileceği törene katılacaklardan Filistin bayrağı getirmelerini istedi. Bu sembolik veda yakınlarına göre onun değerlerini yansıtıyor. İskoçya'daki endüstriyel somon çiftliklerinde durum vahim. İskoçya'nın batı kıyıları sakin ve huzurlu görünse de burada endüstriyel somon çiftliklerinde ciddi sorunlar yaşanıyor. Almanya merkezli tüketici örgütü Foodwatch bölgede yaptığı incelemede devasa ağ kafeslerinde tutulan on binlerce somonun hastalıklar ve parazitlerle mücadele ettiğini, yaralı ve bitkin halde yaşadığını, ölü balıkların ise su yüzünde sürüklendiğini ortaya koydu. Buna rağmen sektör milyarlarca euro kazanmaya devam ediyor. Foodwatch ekibi daha önce Norveç'te benzer sorunları belgelemiş ve uzmanlar bu uygulamaların artık sadece Norveç'te sınırlı olmadığını söylüyordu. İskoçya'daki bulgular da bunu doğruluyor. Aşırı kalabalık kafesler parazitlerin yayılmasını hızlandırıyor. Tesislerden çıkan atıklar çevreyi kirletiyor ve doğal ekosistemler zarar görüyor. Foodwatch bu tür araştırmaları bağımsız yürüttüğünü ve Avrupa'daki somon endüstrisinin kendini sürdürülebilir ve kaliteli olarak pazarlarken gerçekte hayvan refahını ihmal edip çevreyi kirlettiğini vurguluyor. Almanya uluslararası iklim koruma sıralamasında gerileyerek 22. sıraya düştü. Yeni rapor ülkenin iklim politikalarındaki bazı geri adımların sonuçlarını ortaya koyuyor. Endeks, dünya genelindeki sera gazı emisyonlarının %90'ından fazlasından sorumlu 63 ülke ve Avrupa Birliği'nin iklim politikalarındaki çabalarını ölçüyor. Çevre örgütleri tarafından hazırlanan rapor Brezilya'nın Belém kentinde düzenlenen Dünya İklim Zirvesi'nde tanıtıldı. Germanwatch uzmanı ve raporun ortak yazarlarından Burk, Almanya'nın daha kötü bir sonuç almasının nedenleri arasında iklim politikasında ilan edilen geri adımlar gibi etkenleri gösterdi.
Kassel'deki geleneksel Noel Pazarı yoğun ilgi ve heyecanla kapılarını açmaya hazırlanıyor. Seniorenbeirat tarafından organize edilen etkinlik 26 ve 27 Kasım Çarşamba ve Perşembe günleri saat 11'den itibaren Rathaus Bürgersaal'de ziyaretçilerini ağırlayacak. Pazarda el yapımı sanat eserleri, el işleri, ev yapımı reçel ve kurabiyelerle çeşitli hediye seçenekleri satışa sunulacak. Etkinlikte ayrıca kafeterya ve çok sayıda ödülün dağıtılacağı popüler tombala da yer alacak. Açılış konuşmasını belediye başkanı Maisch yapacak. 2024 yılındaki pazardan yaklaşık 13 bin euro bağış elde edilmiş ve bu bağış her zamanki gibi Kassel'deki yaşlı bakım kurumlarının çalışmalarına destek olarak kullanılmıştı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Ekonomiden siyasete, insan hikayelerinden yerel etkinliklere uzanan gelişmelerle yine yoğun bir gündemi aktardık. Düşünmek ve dönüşmek istiyorsanız bizi dinlemeye devam edin.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.